Zorluğu da göstereyim. Arkadaşlar zorluğu da göstereyim ilk başta. Bu zorluk. 6. Türkiye, ben Türkiye olayım. Yok, karşı takım Türkiye olmuş oluyor. Portekiz ben ay Polonya olsun. Har. Ben de Türkiye olayım. Ben de Türkiye, Türkiye, Türkiye. Türkiye, Türkiye. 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 Hadi başla. Bu bizim kadro. Bakabilirsiniz. Bu da bizim şeyim. Yedek. Bu da onların kadrosu. Bu da bizim yedek. Başlayalım. Bir dakika. Tamam. Heh. Başla. Ay belli oluyor zaten biz. Şey kan kırmızısı. Bak mesela kim bizim altından belli olur. Oo güzel tarz. Korner. Ay. Korner zaten ben ilk başta. BNB. Lan oğlum. Lan niye eliyorsun? Lan niye eliyorsun? Lan niye eliyorsun ya? Adam hemen koşuyor zaten. Bir bok var böyle koşuyor. Ya bu o kadar koşmayı. Adamla kullan bari. Oo. Türkiye gol yemeyecek değil mi? Türkiye gol yemeyecek değil mi? Ya neyse. Ne işte. Ha bizimkiler belli oluyorlar. Kendini belli ediyorlar. Ne kadar iyi olduklarını. Ne kadar iyi olduklarını. Ne kadar iyi olduklarını dedim yanlışlıkla. Arkadaşlar fazla konuşmamaya çalışacağım. Siz maçı izleyin. Hadi hadi. Tamam. Koş koş koş. O kaleci ya. Tam Lewandowski yaptı. Tamam. Hadi bakalım. Şuradan vereceğim. Tamam. Sıkıntı yok. Kimse çıkmazsa karşına işte. Onlar çıktı, onlar çıktı. Bekle.
2-1-1. 1-1. Helal aslanım benim. Ronaldo gibi zıpladı derken Ronaldo hareket, evet. Oğlum çok yüksek zıpladı lan benim oyuncum. Yok lan, fazla değil. Oradan kafayı vuruyor adam. Dışarıdan vuruyor adam. Sağ dışından vursaydın arkadaşım. Ya aga nereye attın ya? Keşke ileriye atsaydım ya. Neyse. Hadi hadi onu da al. Onu da alamıyorsun. Tamam bir şey yok. Bir şey yok. Sıkıntı yok. Sıkıntı yok. Sıkıntı yok. Bizim defans güçlü reis. Forvet var ya, şöyle bak paslaşıyor ona. Abi gel ortaya gel. Ortaya gel. Maç bitecek, ortaya gel kız. Ortaya gel. Abi ortaya gel diyorum yarım saattir ya. Maç bitecek maç. Bak maç bitiyor, daha yeni oldu hiç. 2-1. 2-1. Arkadaşlar kaleye dikkat ettiyseniz durun, kaleyi size göstereceğim. Bakın vuruyorum şuradan, kaleci pazara gidiyor. Kaleci yani gidiyor bak. Burada vursaydım belki goldü ya da dışarı giderdi. Top adamın kafasında dönüyor. Diyelim kaçırsaydım bu golü. Son dakikasında golü mü atmışım? Evet, son dakikasında golü atmışım. Türkiye'nin gücü budur. Türkiye gücü bu. Aga be, çalık çalık hocam. Çalık çalık çalık. Dışarı. Ya niye? Tamam. Yok, problem değil, problem değil. Tamam, problem yok. Adam ki inşallah ne o şanslıyız. Aga ben nereye atacağım? Şurada atamıyoruz değil mi?
Birisi lazım. Reis lazım. Orta açacak bir reis lazım bana. Şu an dur şunu atsam ya şuradaki Emreoğlu'nu atacağım ya. Bu değil ama olsun. Oh, üçüncü gol de kafayla gelecekti belki. Lan oğlum değiştirme. Lan aga Lewandowski. Ya o koş koş. Koş koş. Yapmak zorundaydım. Yapmak zorundaydım. Yapmak zorundaydım. Ne? Çalık mıydı az önce? Bir dakika bir dakika. Az önce çalık mıydı? Abi çalığı daha yeni koymuştum. Ah, ters köşe. Doğru yöne atlamıştım ama şey oldu işte ya. Penaltı yedik. Sorun değil, sorun değil, sorun değil, sorun değil. Abi çalık girdi gibi birkaç dakika oynadı. Hemen geri çıkardı ya. Kırmızı kart yedi adam. Özlem Çalık. Oo, güzel vurdu ama. Falan etmeyeceğim. Sert vurdu. Hadi hadi hadi. İleri ya aslan. Lan bu ne? Bağır. Bu ne? Şey bağır bu ne? Bir dakika gelecek. Oradaki adamı atayım görürsün. Nerede o adam? Allah'ım yarabbim ya. Adam bildiğin şöyle onun üstünde böyle yürüyordu. Allah çarpsın ki. Bekle gelir. Gözükmüyor burada. Heh, yok burada. Tamam tamam. Bir kere oldu o da.
Oyun kafayı yedi.
Hayır hayır gol yeme gol yeme. Bir kereliğine oyun kafayı yedi. Uf, helal helal helal. Hayır gol yeme bak kardeşim. Helal. Adama bak bak bak. Bak ne yaptı ne yaptı kardeşim. Tövbe estağfurullah bak bak adama bak adama bak. Şu bak bak bekle. Bak bak vuruşa bak. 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 Hey gelme dur. Korkuyorum da. Baba geliyor. Çarpılmış.
Geliyor çarpmış tövbe.
Tabii estağfurullah. Çarpılmış gibi geliyor ya.
Helal. Helal lan. Umar kaleci var ya, büyük kurtarışlar yapıyor bu arada. Lan falan yapmayacağım. Büyük kurtarış yaptı. Bizim tek Oo. Bizim tek eksimiz ay beraber bitmesin. Eksik değil isteğimiz diyeceğime eksik derim ama. 2-2 bitti deme bana ya.